Benim de derdim vardır, benim derdime olan Rahman-ı Rahim vardır. Bizim Şeyh Efendi kırk sene kalbinin hizmetçisi olan Ebu Bekir Razi, Allah rahmet eylesin, böyle çağırdı. Herkesin derdi vardır diyor. Derdi olmayan insan yok bu dünyada. Lakin asıl dert Allah'tan gafil olmaktır. Dünyayı kendisine dert edinen adam kurtulmaz. Dünya derdinden azade olan rahat olur. Bu Hacı Yaşar denize girdiğinde efendim böyle arka üstü yatır, hiç hareket etmez, şamandıra gibi denizin üstünde yüzer. Hiç hareketi yok. Bir başkası katiyen çırpınmadan denizin üstünde duramaz. Her çırpınan da durmaz. Çok çırpınan batar. Çırpınmanın usulünü bilen suyun üstünde kalır, yüzer. Bu hiç çırpınmadan durur. Bu başka ustalıktır. Onun gibi dünya bir denizdir. Ve o denize düşen çırpınır. Kimisini batırır, kimisi durmak için çırpınır, kimisi kimisini deniz başının üstünde taşır. Deniz içine düşen adamı içine çeker, efendim, çırpındığı için içeriye alır. İşini bitirdikten sonra çırpıntısı durdu mu yukarıya atar. İnsan batmaz. Ruhu çıkınca insan batmıyor. Şamandıra gibi yüzüyor şeyin içinde. Çırpınanı çırpıntısı bitinceye kadar içinde tutar. Çırpıntısı bitti mi başının üstünde taşır denize. Bu dünyada öyle bir haldir ki onun arkasına düşüp çırpınan adamı neticede boğup bitirir. Bitirdikten sonra koyuyor.
Şimdi dünyanın derdi ile dertlenen kimse rahat ve huzur bulamaz. Dünya, dünya derdinden azade olursa ahiret kaygısı taşıyan adam dünyanın hiçbir şeyinden eserlenmez ve tedirgin olmaz. Hasıl-ı kelam efendim rahattır. Onu söylüyor o dervişi Şeyh Efendi Hazretleri. Herkesin derdi var, benim de derdim var ama benim derdim için dermanı Rahman Rahim olan Cenab-ı Hakk'ta bulurum diyor. Yani, yani onun zikri yetişir bana. Benim derdimi almaya. Her dertlendiğim vakitte efendim Rahman Rahim olan Cenab-ı Hakk'ı ben zikrettiğimde benim derdim kalmaz. Derdimiz süpürür götürür. Onun için dertli olan insan Allah dese ki bu gibi hastalıklarda La ilahe illallah demenin yüz bir hasleti var diye Peygamberimiz buyurur aleyhissalatü vesselam. En aşağısı insanın içindeki hüznü alır, kederi götürür, ferahlık verir. Onun için bu bunalım denilen asrın hastalığıdır bu. Depres, depression. Bu asrın hastalığıdır. Çok her şeyi bulmaktan mütevellid olan zengin hastalığıdır bu. Zenginlerde var. Fakir fukaranın bunalıma girdiği yoktur hiç. Duymadım şimdiye kadar. Fukaradan bir kimse gelsin bunaldım desin. Ne bunalacak?
Lakin zengin olan kimse her şeyi buluyor, bulduğunun ötesini arıyor. Bulduğu kendisini tatmin etmez oluyor ve yani maddi güç kendisinin arzularını, derin olan arzularını e, tatmin edebilmekten uzak kalıyor. O vakit bunalıyor. Zengin olan insan kadın istese gündüz kırk gece elli olur. İçki arasa efendim kıçıyla bulur. Gezme arasa altında W C taksileri var. Meşhur Alman arabası değil mi? Ondan sonra seyahat edecek olsa birinci mevki tayyare. Seyahat edecek olsa rokete bile biner. Efendim, iş, iş hacmi kendi hacminden bin defa fazla, on bin defa fazla olur. Evleri konak yavrusu veyahut konak veya saray yavrusu veya saray olarak da altın, mücevher, her şey olduğu halde bu onlara bir hudut oluyor. Bunlarla avunamıyor, bunun ötesine geçmeyi istiyor. Yol tıkanmıştır. Yani maddi hedefler olarak insanoğlunun arkasına düşeceği her şeye ulaştıktan sonra bunalma başlar. Aşağıda olan sınıf daha onlara yetişmediği için bunalacağı yer yok. Yok. Olduk sonra ferah eder o. Bunalmaz.
Oh der. Borcumu da verdim der. Oh der. Bunu da alabildik der. Oh der. Yani oh diyecek, e, ferah edecek bir yeri var o. O son sınıfta olan kimselerin altında olduğu için efendim ortadaki insan veya fakir tabakası veya orta tabaka daha varacağı nokta olduğu için her adımında oh o adım demez acı. Lakin hududa geldikten sonra bakıyor ne var? Geldik buraya. Ne der nefsi? At kendini bu uçurumdan artık. Bir yer var. Dediler bana, gidemedim, göremedim ben onu. Amerika'da efendim dünyanın sonu uçurumu diyor orada. Duvar gibi, efendim hisar gibi bir uçurum. Dibine bakarsan ucunu göremem dibini, yukarı bakarsan ucuna yetişemez. Onun gibi bir hududa varmış bunalan, bunalan sınıf, zengin sınıfın evlatlarıdır. Zengin sınıfındaki insanlardır. Aşağıdaki değil. Çünkü aşağıdaki daha düşe kalka oraya gitmek ister. O ahmak bilmez ki oraya gittiğinde başına geleceği. Oraya gidince ne yapıyor? Tatmin olunmadığı vakitte atayım kendimi der buradan. Her gün kaç tane atıyor. Bunalım sebebiyle. Şimdi bizim Sabahattin Bey de bilmedi. O, o yere yetişmedi daha. O yere yetişen adam benim yanıma gelmez.
Yani
Elhamdülillah ne için dedim?
e, kendisini yukarıdan atacak.
Bunalım yüksek yere yetişip de bunalan kimseler Şeyh Nazım'ın yanına gelmez.
Yani öyle o hale düşmediği için
Gider psikopatrat der, e, polisipot der, psikolog der, efendim bilmem ne yok der, yok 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 çok.
ona elhamdülillah.
Onlardan birisini bulur, para döker oraya. Şeyh Nazım'a gelip de ey, bu Şeyh Efendi huzuruna geliyorum, bir somun ekmek getireyim, bir okka çay, bir şeker getireyim, burada efendim Hacı Mestan bir oturmada efendim apı kapı yer cinsindendir değil. Getirir mi o, gelir mi o buraya? Gidecek Avrupa, Avrupa'daki psikologlar bana geliyor.
Ders almak için. Lakin kabahat ben de yazmıyorum. International Mental Health Center.
Hay hay.
Onu yazma. Onu da şeyle yazacak. Bak Hacı Mestan.
Buyurun sultanım.
Sarı pirinç levhanın üstüne yazılacak. Ölüm olduğu belli olsun. Bir de bayrak dikeceğiz caminin yanına. Ok işaretiyle International Mental Health Center Doktor A B C D O O yirmi sekiz harfiyle Şeyh Nazım, ondan sonra A B C'leri de yazacaksın. P H D'den sonra kaç tane varsa Çin alfabesinden de yaz. Şaşırıp kalsınlar.
Hay hay.
Ne kadar kuvvetli işte öyle olursa tamam, değilse kimse gelmez.
Estağfurullah.
Gidecek oraya İsviçre'ye. Buraya İsviçre'deki adam geldi buraya bana söylesene kardeşim. İsviçre'de en meşhur olan Doktor Abraham. Elini öperler. O adam benim ayağımı yıkar. Ben gittiğim vakitinde, ben oraya konduğumda omzunda havlu.
Allah.
Karısı evvel zaman leğeni, kendisinin elde ibrik. Evvela benim ayakkabılarımı çıkarırlar. Çoraplarımı çıkarır, meslimi çıkarır. Sonra ayağımı yıkar, havlular, ayağımın suyunu içer. Ondan sonra ben... Öyle değil mi?
Hay hay.
Nerede diyor? Az şeye sor. O zaman tercüme kim var burada? Şey Cemalettin, ha Cemalettin bilir. Öyle yapmaz mı Cemalettin? Ha? Ya geldi buraya. Oraya gittim de öyle yapar. Beni kaplan postu üzerinde olan koltuğa oturtturur. Kaplan postudur o, hususi. Benim için başka kimseye çıkartmaz. Kuyruğu da mahsus buradan oraya kadar resmi çektiği vakitte benim kuyruk olur.
<laughs> Allah sultanım.
Evet. İşte böyle. Ama ne yapalım? Tabela yok diyerekten kimse itibar etmez. İşte bu efendi gitti, psikopat bulmuş. Onun ilaçlarını almaya gidecek Sabahattin Efendi. E, yahu gel bize, ben sana vereyim.
Size gelemiyorsa Üsküdar'da bana gelsin sultanım buraya.
Hacı Mestan, evet vekilimiz orada.
Tabii.
Biz olmadığımız yerde yüz defa yetişir. Psikopatları da deli eder.
Elhamdülillah. Böyle de bilmiyorum.
Binaenalâ zalik, bunun altı kepazelik. İşte netice bu.